Tarihte türküler söylenmiş. Hep bak, büyük şairler hep memleket üzerine, vatan üzerine. Vatan, vatan, vatan. Artvin ilinin Yusufeli ilçesinin Balcılı köyünde bin dokuz yüz kırk üç yılında dünyaya gelmişim. Orada ilkokulu köyde bitirdim. Köyü bitirdikten sonra bir müddet orada okuma imkanlarımız kısıtlıydı. Biz iyi okuyordum ama <laughs> şeydi, nasip de öyleymiş. Ondan sonra askerliğimiz geldi. Askerlikten sonra benim biraz sanat şeyim var babamdan tabii. Harman savurma makinelerini yapmaya başladık. Güzel de para kazandık. Allah bereket versin. Ee, bin dokuz yüz yetmiş üçte dedim ya bir Almanya'yı da görelim. Hem dünyayı görmüş oluruz. En azından bir dünyayı görmüş oluruz dedik. Şimdi var ya, yurt dışında gitmeden kimse, şu bayrak var ya bayrak. Yurt dışında bayrağı gördün mü birkaç defa önünden geçersin, göreyim diye. Şimdi yurt dışına gitmeyen ülkesinin kadrini bilmez. Ülkeyi özlemez olur mu? Şimdi şöyle bir şey, ben Bursa Gürsu'ya gelmeden evvel bu Marmara'nın kıyısını hep dolaştım. Yani oradan buraya kafama koydum, yani yer değişim diye Artvin'den. Çok güzel yerler var. Bu Marmara'nın kıyısı nerede gidersen git güzeldir yani. Yani iklim bakımından, arazi bakımından. Fakat insanı biraz şey, çok toplantı insan olduğu için sadece yer yetmez, komşu demiş. Buraya geldim, Gürsu'nun mumbit toprakları var. Yani burada şu geriye doğru bu arazi, belki Türkiye'de çok az bir yer vardı böyle mumbit her şeyi yetiştiren. Şimdi e, insanların en çok ihtiyaç duyduğu şey geçim kaynağıdır. Mesela sen bir memursun, o memurluğun sona erdiği zaman yemek hiç enmez, sona ermez. Burada gider toprağıyla uğraşır, senin yoksa kiralarsın, şu edersin, bu edersin, geçimi kolay olan bir yer.